Cumhurbaşkanı Erdoğan Afrika ziyaretinin son durağını iptal edip Ankara'ya döndü biliyorsunuz. Moskova-Kiev hattında zirveye çıkan gerginlik için bir kez daha devreye girdi ve son durum Putin'le telefonda görüştü. Erdoğan son dakika gelişmesi olarak aktarmıştık. Ayrıntılara geçelim. Görüşmeden çıkan not önemli. Askeri bir çatışma kimseye yarar getirmez. Türkiye barışın korunması için üzerine düşeni yapmaya hazır. Başından bu yana Türkiye'nin ilkesel tutumu da zaten bu. Afrika dönüşü uçakta da önemli açıklamaları var Erdoğan'ın. NATO Liderler Zirvesi'ni krizin çözümü için adres olarak gösterdi. Ne Ukrayna'dan ne Rusya'dan vazgeçeriz dedi.
Türkiye, Karadeniz'den komşu olduğu iki dost ülke arasındaki krizin sonlandırılması için üzerine düşeni yapmaya hazırdır.
Moskova-Kiev hattında gerginlik zirvede. Türkiye ise tansiyonu düşürmek için bir kez daha devrede.
Türkiye olarak yangına körükle gitmek yerine tansiyonu nasıl düşürürüz mantığıyla hareket ediyoruz.
Rusya'nın Donbas kararı sebebiyle Cumhurbaşkanı Afrika turunun son durağını iptal etti, NATO Liderler Zirvesi için Ankara'ya geldi. Etkisiz kalan Macron ve Scholz temaslarına binaen Kuzey Atlantik İttifakı tavrını artık belirlemeli derken Rusya'dan da Ukrayna'dan da vazgeçemeyiz mesajı dikkat çekti.
Tarihinde olmayan bir sulh içinde, barış içerisinde Türkiye'nin Rusya ile ilişkileri var. Ukrayna ile de ilişkilerimiz gayet iyi. Olumlu gelişmeleri biz Rusya-Ukrayna arasında olumsuzluğa dönüşmesini kabullenemiyoruz.
Ukrayna sınırındaki askeri yığınak da Ankara'nın gündeminde. Erdoğan, neticeyi tahmin etmek için kahin olmaya gerek yok diyor. Gün içinde gerçekleştirilmesi planlanan Putin görüşmesinin gündem maddelerinden biri de Sovyetler göndermesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Cumhuriyetlerinin kastedilmediği kanısında.
Tüm tarafları itidalli olmaya ve diyaloğa davet ediyoruz.
Erdoğan, yaptırımların olası sonuçlarından da rahatsız. Özellikle de Kuzey Akım iki adımıyla küresel piyasada doğalgaz fiyatlarının yükselişinden. Putin'le yaptığı telefon görüşmesinde askeri çatışma kimseye yarar getirmez diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın planlanan yüz yüze görüşmede enerji meselesini de gündeme getirmesi bekleniyor.
Bir savaş çıkması bölgenin huzuru için çok ciddi bir ihlal doğurur.
Uçakta C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun S dört yüz açıklaması da soruldu Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı kim füzeyle ülkemize saldırırsa orada kullanılacak dedi. İhtiyaç halinde kullanılmaları için tüm hazırlıklar yapılıyor diye de eklemeyi ihmal etmedi.